Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an kötü bir haberle sizlerle birlikteyiz. Maalesef arkadaşlar, belki tanıyanınız vardır, belki tanımayanınız vardır, bilmiyoruz ama kamu işçileri adına, taşeron sisteminin kadro almaları adına çok büyük mücadeleler veren, kamu işçilerinin tanıdığı Salih Örs az önce vefat etti arkadaşlar. Onun anısına bu videoyu yapmak istedik. Salih Örs akciğer kanserine yakalanmıştı arkadaşlar ve taşeron işçiler için, kadro almalar için Taşeron İşçi Federasyonları kurucusu aynı zamanda Salih Örs. Maalesef bugün az önce bu videoyu yaptığımız 1-2 saat önce vefat etti arkadaşlar. Çok değil, yalnızca 20 saat önce arkadaşlar bu fotoğrafı Rıfat Özerdal, Sivas'ta şube başkanı, yakın arkadaşlardı, paylaşmıştı kendi kişisel Facebook hesabından arkadaşlar. Bakın 20 saat önce yatan akciğer kanseri tedavisi gören Salih Örs, yanındaki Rıfat Özerdal 20 saat önce kişisel Facebook hesabından bunu paylaşmıştı ve çok değil, işte insan hayatı böyle bir şey arkadaşlar. 2 saat önce de bunu paylaştı arkadaşlar. Elveda dostum, hakkını helal et. Başımız sağ olsun. İşte hayat böyle bir şey arkadaşlar. 20 saat önce bu topic'in, bu başlığın altına geçmiş olsun mesajları yağıyordu. Çok değil, bir gün bile geçmeden elveda dostum, hakkını helal et, başımız sağ olsun Rıfat Özerdal açıklaması geldi arkadaşlar. Buradan Salih Örs kardeşimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve bütün işçi arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Başımız sağ olsun diyoruz. Umuyoruz mekanı cennet olur arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Rıfat Özerdal paylaşımıyla beraber işte insan hayatı pamuk ipliğine bağlı arkadaşlar. Salih Örs'ün son paylaşımını sizlere sunup videoyu bitirelim arkadaşlar. Kendi yine Facebook hesabından 6 Şubat tarihinde paylaşmış. Yani Şubat, Mart, Nisan, Mayıs 4 ay önce falan paylaşmış arkadaşlar. 4 ay önce bu paylaşımı yapmış. Bu paylaşımını sizlere okuyup videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bazen ağlamanın sevinçten yaşandığını unutmuşum ki çoktan beri sizlere hakkımdaki yapacağım sağlık bilgilerini geciktirdiğim için hepinizden özür dileyerek başlamak isterim. Bugüne kadar biz hep doğru bilgi vermeye çalıştık sizlere ama bazı zaman oluyor ki insan nefsi düşünebiliyor. Çektiğim akciğer kanseri nedeniyle bu nefsi öne çıkarttım. Allah'ın izniyle 2-3 ay içerisinde aranıza tekrar geri dönmenin vuslatına erişeceğim inşallah. Ama emin olun bu nefsi elden ayaktan düşmüş bir telefon dahi bile açamayacak duruma gelmiş bir abiniz yazıyor. Şimdi size yukarıda bahsettiğim ağlamanın sevincini anlatıyorum. Bugüne kadar hep yalnızdım. 16 yaşında iş dünyasına girdim ve 16 yaşından bu yana nerede işçinin hakkı varsa var olup onunla mücadele veren, omuz veren birliğin içerisindeydim. Hiç kasmadım.
Çünkü rızkın kulun vesile kılındığı asıl sahibin Rabbimin olduğunu bildiğim için hiç bu zamana kadar işçi kardeşlerimi yalnız bırakmadım. Onlarla hep omuz omuzaydım. İşte ağlamanın sevinci şurada başlıyor. Sen kendini yalnız sanırken aslında onca işçi kardeşimin, doğru sendikacıların yanında olduğunu görememişim. Devam ediyor arkadaşlar son yazısı. İşte ağlamanın sevinci şu ki bu hastalık bize imtihan olarak önümüze geldiğinde o yüz binlerce işçi kardeşimin aslında yanımda olduklarını, yüz binlerce mesajı doğru sendikacı arkadaşlarımın da aslında hep beni desteklediklerini ve yanımda olduğunu hissettiğim işçi ve sendikacı arkadaşlarım yolladıkları dualarla, mesajlarla beni hiç yalnız bırakmadıklarını, yanımda olduklarını gördüm. Onun için hepinizin önünde saygıyla eğilip hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Emin olun bu satırları gözyaşlarıyla yazılmıştır. Kalben yazılmıştır. Hatta bu yazıyı ben söylüyorum, kızım yazmıştır. Biz Rıfat kardeşim ve ekibimle emin olun hep en önde gidenleri biz olacağız. Sizler için ne zaman bu dava bitecek biz de bu piyasadan çekilip kendi dünyamıza döneceğiz. Bir hatamız olduysa, kelimelerimiz olduysa affola, bu Allah'ın kulunuza duanızı eksik etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı geceler arkadaşlar. Evet, son paylaşımı da bu olmuş. Salih Örs kardeşimize tekrardan Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun arkadaşlar. Onun anısına yaptığımız bu videoyu da onu anarak bitirelim. Tekrardan Allah rahmet eylesin.